Merhabalar herkese. Selamünaleyküm arkadaşlarım. Tuba İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu güzel yazmamın üzerine hem çok güzel hem de çok kolay gösterişli bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım inşallah. Modeli yeni başlayan iğne oyasını arkadaşlarım da deneyebilirler. Kolaylıkla yapabilirler. Güzel bir model. Renklerim leylak ve altın başak. Sadece şu hardal sarısı rengim altın başak 345 numara. Diğer iplerim de leylak 729 numara, zeminde yeşil rengimi kullanacağım. 424 numara pembe rengim, 975 numara zümrüt yeşil rengim ve şöyle taba rengim var. Bu da tam emin değilim ama yine de bir bakayım, 475 olması lazım. Evet, 475 numara taba rengim var. Hanımlar, modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yine yorum ve beğeni yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, şöyle yeşil rengimle zürafamı hazırladım. Hemen yeşil ipimi iğneme taktım. Zeminde kullanacağız. İpimi sabitleyerek başlıyorum. Bir tane zürafa boş bırakacağım. Bir tane zürafa yaptım. İçerisine hemen düğümümü şöyle sol tarafa alarak geçişimi yaptım. İçine 3 tane minik minik, şöyle küçük küçük, çok büyük değil, pırpır yapacağım. Zürafamın içine 3 tane pırpır yaptım. Hemen 3. pırpırıma şöyle ipimi atarak, düğüm atarak geçişimi yaptım. İçerisine tekrar 3 tane aynı boyutlarda pırpır yapacağım. Yine düğümlerimizi de sıkı atarak yapalım. Açılma olmasın. Bir de pırpır boylarını aynı yapmaya çalışalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane boşluk bırakıyorum zürafa. Hemen diğer zürafaya şöyle düz bir şekilde inişimi yapıyorum. Hafif şöyle yatık bir şekilde, çok bol bırakmadan ipimi. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Hemen yan tarafa geçip ikinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafama tekrar düğüm atarak geçişimi yapıyorum. İçerisine yine 3 tane pırpır yapacağım küçük boylarda. Üçüncü zürafama düz bir şekilde düğüm atarak geçişimi yapıyorum. Aynı şekilde buraya da 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle son yaptığımız pırpırı iyice sıkılayalım. İniş yaptığımız ipte gevşeklik olmasın. Yine tekrar düz bir şekilde inişimi yaptım. Şimdi zürafa ile devam ediyorum. 3 tane zürafa yaptım. Bir tane boşluk bırakıp hemen yan tarafa şöyle bir tane orta boy bir yuva yapıyorum. Şu şekilde. Çok iri değil, çok da minik değil. Şu boyda bir yuva yaptım. Hemen yuvamın içerisine düğüm atarak düğümümü de iyice sol tarafa alarak geçişimi yaptım. İçerisine çok küçük şu boyutta Bir tane pırpır yaptım. Hemen tepesine bir tane düğüm atıyorum. Tekrar yuvamın içerisine geçiş yapıyorum. Buraya sinek kanadı yapmış oldum. Tekrar kanadıma bir düğüm atarak şöyle düğümümü de ileri doğru çekerek geçişimi yaptım. Hemen tekrar yuvamın içerisine iniyorum kanat yaparak. İyice sıkılayarak yapalım. Şimdi buraya pırpır yapacağım. Bir tane orta boy, şu boyutta, çok iri değil. Tepesine bir düğüm atarak geçiş yapıyorum. Buraya bir tane yuva yapacağım şöyle. Çok minik değil, çok da aşırı büyük değil. Şu boyutta. Küçükten biraz büyük. Tekrar yuvamın içerisine şöyle düz bir şekilde inişimi yapıyorum. Burada fazla pay bırakmıyorum. Düz bir şekilde indim. Şimdi bir tane daha pırpır yapıyorum. Burada olduğu gibi. Hemen pırpırıma düğüm atarak geçişimi yaptım. Tekrar yuvamın içerisine kanat yaparak iniyorum. Bu yapraktan buraya da yapmış oldum. Bu şekilde bir görüntü oldu. Zürafa ile devam ediyorum. 3 ya da 4 tane küçük çektiyseniz zürafa yaptıktan sonra tekrar zürafamın içerisine dönerek ara modelimden buraya da yapacağım. Burada olduğu gibi bu ara modelimizden buraya da devam ediyorum. Şimdi pırpır boylarının aynı olmasına dikkat edelim ve düğümlerimizi sıkı atalım. Bir tane boşluk bırakıp bir zürafa atlayıp ikinci zürafaya inişimi yapıyorum. Şu şekilde.
Bir tane de burada zürafa boş bırakıyorum. Yapıyorum. Tekrar ikinci zürafama dönüyorum. Şu üçüncü yaptığım pırpırı biraz sıkalım hanımlar. Sıkı yapalım. O ipimiz aşağı inen ip biraz orada aşağı inmesin. Pırpırdan ayrı durmasın. Evet. Zürafa ile devam edeceğim. Şimdi ipim burada benim az kaldı. İp eklemesi yapacağım. İp eklemesini yine zürafadan yapacağım. Yani yuvadan yapacağım modelde ipimi ekleyeceğim. Bu arada bırakmayın hanımlar ip eklemesini. Bakın. Şu şekilde yuvamı yaptım. Şimdi burada ipimi ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, burada ipimi, biten ipimi sol tarafa aldım. Hemen ekleyeceğim ipi de şöyle yuvanın üzerine koyuyorum. İğnemin altında ekleyeceğim ip. Zaten biten ipimi de iğnemin üzerine attım. Şimdi bunu da atıyorum, tekli ipimi, çift ipimi de alttan buraya bu şekilde ikisini birlikte sabitliyorum. Başlangıç ipim sağ tarafta kalıyor. Biten ipim de sol tarafa gizlemiş oluyorum bu şekilde. Bunu buradan, bunu da buradan keseceğim. Yaprağımı yaptıktan sonra yeni başlayan, kanalıma yeni gelen, videomu ilk izleyen arkadaşlarım için ip eklemesi yaptım. Devam edeceğim modelimden bu şekilde. Sonrasında iplerimi kökünden keseceğim. Ben burayı bu şekilde tamamlayayım. Sonrasında buraya yapacağımız çiçekler için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlarım, ben şu şekilde tamamladım alt modelimi. Şimdi ilk olarak pembe ipimi alıp şuraya yaptığımız küçük pırpırdan ipimi sabitliyorum. Bakın.
Sıkı bir düğümle ipimi sabitledim. Hemen içerisine çok küçük bir tane pırpır yapacağım. Şu şekilde. Tepesine bir tane düğüm atıyorum pırpırımın. Tekrar yuvamın içerisine kanat yaparak ineceğim. Şu şekilde. Çok aşırı büyük değil, kibar bir kanat. Tekrar küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine bir düğüm atıyorum. Yine yuvamın içerisine kanat şekli vererek inişimi yapıyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım için çok güzel bir model. Düğümlerimizi sıkı atalım yaparken. Biraz da şöyle alta doğru çekelim modelimizi. Son bir tane daha yapacağım. Şu elimizle düzleyelim çiçeğimizi. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. Başlangıç ipimi de alayım.
Evet. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. Şöyle ütülemeden önce de mutlaka düzleyin. Ben şimdi diğer renklerimi de tamamlayayım. Bitmiş hal ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, ben şu şekilde tamamladım modelimi. Gerçekten çok güzel, çok tatlı. Hem de yapılışı kolay, güzel bir model oldu. Bütün çiçekli yazmalarınızı kolaylıkla yapabileceğiniz. Özellikle dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarım mutlaka yapsınlar. Şöyle bir de arka yüzünden göstereyim. Yazmanın çiçekleriyle de birebir uyumlu. Arkadaşlarım, ben bu model için fiyat bilgisi verecek olursam yine bir 230 TL'lerden başlardım yapacak olsaydım bu sıklıkta. Tabi sizin yapma şeklinize göre, arasının sıklığına göre, bulunduğunuz yere göre bile fiyat değişebilir. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hoşça kalın.